Wadi Rum'dan günaydın. Evet, bugün sabah çölde uyandık. Gece biraz serinceydi. Bugün de müsait olacak mı bakalım, güzel bir hava olursa şöyle bir çölde kamyonetlerle, şu jiplerle safari yapacağız. Şöyle bir görelim bakalım nasıl olacak. Güne başlarken Wadi Rum'da çöl iklimini ve çöl doğasını keşfe çıkacağız. Evet, çölde rehberin iddiasına göre Nebatiler zamanından kalan çölde yönleri bulmak için bir takım resimler yapılmış ama bizim de kanaatimiz bu resimler biraz yaramaz çocukların yaptığı resimlere benziyor birkaç yıl önce.
Tabirinde kasap. Kasap.
Yakışır, yakışır.
Kasap.
Ha, Orhan amca ama kestane diyarı Zonguldak'a lütfen selam yolla öncelikle.
Fındık diyarından.
Zonguldak'a selamlar.
Ha öyle mi? Sen şey de sadece.
Şimdi asıl hikayeyi dinleyin yalnız. Kasap Efendi, Kasap Mehmet Efendi bir ilde mezbahane mi ne derler işte. Mezbahanesi var, kasapları var falan. Parti başkanı geliyor, birilerine ithaf olunur.
Seni diyor, Sayın Genel Başkanımız seni özellikle parti istiyor. İlk seçimde milletvekilisin diyor. Ya önce ben istemem diyor. Ya birkaç kez gidip geldikten sonra tamam kabul ediyorum diyor ama ilk sıraya koyacağım. Tamam diyor. Sen yeter ki kabul et. Kabul ediyor. Girdikten sonra işte şuraya şunu vereceksin, buraya bunu vereceksin. Birkaç mezbahanesini satıyor.
Benim gibi.
Birkaç kasap dükkanında satıp harcıyor. Listeler açıklanıyor 12. sırada.
<laughs> Aynı ben anlatıyorum.
Ama buradan istifa olmaz diyorlar. Bir sonrakine hazırlanacaksın. Ve seçimlerde konuşacaksın, çaba sarf edeceksin, gayret edeceksin falan. Derken servetinin 1/3'ünü, 2/3'ünü ya da harcıyor ama sırası da çok geri seçilemiyor. O seçim geçiyor. Bir sonraki seçimde tabii servetini kaybetmiş ama o seçimlerin tadını almış. Yani buraya çıkıp milleti selamlayıp
Alkış, alkış,
bu tadı aldığı için bir sonraki seçimde bu sefer bu dayatıyor il başkanına.
İlla olacağım.
Ya beni aday göstersin diyor. O da diyor ki ya işte Mehmet Efendi, yani hem servetinin 2/3'ünü harcamışsın, 1/3 de çocuklarının rızkı. Yapma etme. Yani seni şeye koyamayız diyor. Yani seçilecek bir yere koyamayız diyor. Ya önemli değil diyor. Beni en sona koyun ama koyun diyor.
Adım olsun.
Tamam ya kalan servetim de gitsin. Kalan serveti de gidiyor.
Evet.
Ama bir arkadaşı diyor ki ya niye böyle yaptın yani nedir bunun esbabı mucibesi? Ya servetin gitti, her şey gitti, son sırada olacaksın. O önemli değil diyor. O kürsüye çıkıp oradan vatandaşı selamlayıp ve konuşmak ve kalbine vurmak, bu tüm servetim gitsin diyor. Dikkat et hocam. Ben yırttım, sen dikkat et. Yani.
Yo ama sen tecrübeni anlattın gibi
Evet. Doğan abi şimdi sana cevap hakkı doğdu, bunu yayınlayacağız. Buyur.
Seni gösterdi ama kendini anlattın.
Şimdi eğer o siyaset olmasaydı, ben bugün burada olmazdım.
Doğru.
Nerede oldun Doğan abi?
Ya siyaset tabii ki çok büyük maliyeti var ama bugün Orhan abi gibi bir insanı tanıyamazdım ve bugün de bu ekibin içinde olmazdı ailecek.
Ürdün yoktu olmazdı.
Olmazdı. Olmazdı.
Oy, oy, oy.
Yani her şeyi sallamak değil.
doğru. Tabii.
Ben Orhan abiyi destekleyici.
Şimdi Siyaset bir taktik sanatı. Onun için de sizden aldığım dersle siyasette oyunu kuralına göre oynuyorum.
İnşallah.
Ve kripto işlerle biz aranan bir eleman olma özelliğimizi sürekli saklıyoruz. Yani hamasi duygularla değil de taktiksel olarak.
Siyasetçiler de böyle kendine bir hadis hikaye
O gaz hep böyle olur zaten.
O dağın arkasında hani bir hedefimiz var ya, 2023'e kadar ne olup olmayacağını hep beraber göreceğiz. O zaman sizin dediğiniz mi olur, benim dediğim mi olur göreceğiz. Teşekkür ediyorum.
İnşallah. Ben de diyorum Çin'de de pis bakım var. Burası mı Lawrence'ın kampı?
Evet, Thomas Edward Lawrence. Kendisi işte Osmanlı'nın baş düşmanlarından biri kabul edilir. Efendim, Arap kabilelerini Osmanlı'ya karşı ayaklandırmaya sevk etmiş olan kişidir. Ve hep Thomas Edward Lawrence'dan söz ederiz ama aslında onun bir büyük ablası vardır. Hatta annesi diyebileceğimiz bir kişi vardır. O da Gertrude Bell'dir. Hatta bu bölgelerin bütün işte çölün ve Orta Doğu'nun ilk haritalarını arkeoloji sevdası, arkeoloji araştırmacısı olarak tek tek parsel parsel dolaşan, Anadolu'dan tutun da Suriye'si, Irak'ı, ondan sonra yani bütün bu bölgeleri tavaf etmiş olan kişidir. Yani her şey Lawrence'a yüklense de aslına bakarsanız arkadaki o öteki el Gertrude Bell'dir. Onun bir filmi var. Tabii önce daha büyük. Zaten şeyi söyler. Lawrence benim oğlum gibi der. Yani şey gibi, evladım gibi der. Ve onların böyle birlikte bir takım fotoğrafları falan vardır. Irak'a aşık bir kadındır ve zaten Irak'ta Bağdat'ta ölür. Bağdat'ta işte onun evi vardır. En büyük isteği öyle anlatılır. Irak'ta bir müze kurulmasıdır ve o öldükten sonra da zaten Kral Faysal onun işte rivayet odur ki isteğini yerine getirir. Hatırlarsanız otobüste söz etmiştik. Mekke Şerifi Hüseyin demiştik.
Evet.
Mekke Şerifi Hüseyin bu Arap ayaklanmalarının başıdır. Ve Mekke Şerifi'nin iki tane oğlu vardır. Bu oğullardan bir tanesi Ürdün'e kral oldu, bir tanesi de Irak'a kral oldu. Irak'taki krallık da 1958'deki darbeyle beraber hatırlayacaksınız yerle bir oldu. Bu Mekke Şerifi'nin bir üçüncü oğlu daha vardır aslına bakarsanız. O da bizim tarihimizle, bizim sanatçılardan biriyle çok ilintilidir. Şakir Paşa ailesini biliriz hepimiz.
Evet.
Kaba Ağaçlı, hani Cevat Şakir Kaba Ağaçlı, bizim Halikarnas balıkçısı diye bildiğimiz.
Badur. Evet.
Halikarnas balıkçısı.
Onun bir küçük kız kardeşi, yani kız kardeşlerinden bir tanesi de Fahrel Nisa Zeyd ismini almıştır.
Ressam.
Ressam olan ve 20. yüzyılın modern sanat dediğimizde en önemli sanatçı kadınlarından bir tanesidir. Onun büyük eserlerinden birkaç tanesi de İstanbul Modern Müzesi'ndedir bu arada. Dirim Art İstanbul'da onu temsil eden sanat galerisidir. İşte Fahrel Nisa Zeyd'in evlendiği, ikinci evliliğini yaptığı kişi Emir Zeyd'dir. Emir Zeyd de o üçüncü oğuldur. O da İstanbul'da doğmuştur ve Amman'da ölmüştür zaten Fahrel Nisa Zeyd. Amman'da da kraliyet mezarlığına gömülmüştür. Hani geçerken onu da bir hatırlatayım dedim. Böyle de bir şeyimiz var. Rica ederim.
Buranın bir özelliği var mı?
Nasıl?
Buranın?
Buranın özelliği Lawrence'ın çeşmesi kabul edilmesi.
And from the other side, Abdullah said.
Ya. Şimdi içeri doğru
Ha, Lauren.
Evet, Lawrence'inle çekin resimlerinizi.
gireceğiz. Evet. Tamam. Evet.
Yani biz çektik.
İleride lazım olur, vekil falan olursa.
Evet.
Orhan bir resim çek bana.
Kapalı, kabartma.
Tamam, ne demek Sadıkçığım?
Fakat ileriden
Yani
Ya çek adam.
devam ettiğimizde
bugün formum biraz düşük, hemen çekeyim hocam.
Çek çek. Ben gördüm zaten onu da biraz aktivasyon yakışıyor sana.
şimdi tren yolların yani raylarda, trende
Yok,
1911.
gördük. İşte özellikle bu
17.
17 mi?
bölgede, Wadi Rum bölgesinde
1917.
1917.
Ama düz okudun, tersten değil mi?
istasyonların, traverslerin tek tek
Yok şey, rakam
Hayır.
1917.
düzden
keşfedilmesi için en çok
Yok.
yazı ters.
Orhancığım benim kafam
1927.
kendi anılarında anlatır.
çıksın ama o çıksın mutlaka.
Tamam hocam, sizi çekeceğiz.
Yani geceler boyu uğraştığı
Siz önemli bizim için.
V harfi 7.
Tamam.
için insanların ayakları var.
Gezin.
Aynen.
Tepesi tırmanışı. Şöyle.
Evet, kum tırmanışının zorluğunu yaşamış olduk. Bir adım yukarı çıkarken yarısı aşağı kayıyor. Evet. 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 Yaklaşık 20-30 metrelik, yok 50 metrelik bir kum tepesi tırmanışı sonunda aşağı yukarı normal spor yaparken 10 derecelik eğimde 5 kilometre hızda yürüyüşümün 10 katı kadar daha yoruldum. Ama güzel. Şimdi minik bir atraksiyon yapacağım. Erozyonun oluşturduğu alanda.
Alo! Neredesin?
Ama ben daha çıkamıyorum vallahi. Kaptan yahşi yahşi. Gel gel, burası kolay. Ama ben sizi burada çıkamıyorum. Ah! Ben düşerim, ben gelemem.